Merhaba arkadaşlar, Gamer kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün eğitim videolarının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, bugün arkadaşlar küçük resim nasıl yapılır ee, ve videonuza bunu nasıl eklenir bunu göstereceğim. İlk bölüme bayağı izlenme geldi. Bu da onun devamı gibi düşünün. Bunun, e, eğitim videolarının devamının gelmesi için mesela like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz geçelim. Ben e, bir Akinator videosu çektim. Evet, şimdi onu e, hazırlamak istiyorum. Mesela bir küçük resim. Ben, ben böyle Akinator'u yendim diye başlık e, yapacağım. Ve buna kızgın Akinator resmi bulmak istiyorum. Bunu bir e, Google'da e, aratın siz bulun. E, ben de şimdi arayıp bulacağım. E, siz de böyle bulabilirsiniz. Mesela kızgın Akinator yazıp onun resmini, tamam mı? Evet arkadaşlar, ben böyle bir resim buldum. Evet, Akinator'un sinirli hali. Evet, şimdi arkadaşlar e, biz bunu hangi e, platformda yapacağız? Canva arkadaşlar. Canva'da arkadaşlar yapım yapıp bilmeyeceğiniz yani hiçbir şey yok. Küçük resimden tut banner'a, logoya her şeyi yapabiliyoruz burada. E, o yüzden size burada anlatacağım. Bayağı kolaylık sağlıyor yani. Bütün küçük resimlerimi ben buradan yapıyorum. Biz bu bölümde biraz detaysız yapacağım ben. E, ama isterseniz siz böyle daha detaylı bir şey yapabilirsiniz. Şimdi burada e, YouTube küçük resim geldi gördüğünüz gibi. Ama siz diyorsunuz ki bende gelmedi. İşte yazabilirsiniz arama yerinde gördüğünüz gibi. Buraya yani e, yazabilirsiniz. Ama bende geldiği için yanlışlıkla Canva'dan çıktım. Bende geldiği için e, direkt yani gireceğim. Geldi. Ekranı yan çevirirsiniz size e, daha kolaylık sağlayacaktır. Evet, şöyle ekranı yan çevirdim. Evet. Ekranımız açılsın. Gördüğünüz gibi burada bir boş sahamız var. Şimdi buradan yüklemelere geliyoruz. Ama öncelikle e, böyle arka planı yapmak için e, ekranımızın üzerine bir kere dokunuyoruz. Boş yerin üzerine. E, sol üstte renk çıkacak. Ona basıyoruz. Ve buradan istediğimiz rengi seçiyoruz. Ben mesela bu rengi istiyorum. Arka plan istiyorum. Bu rengi olsun. Çünkü Akinator'u bu renk daha uygun. Siz neye ait istiyorsanız yapabilirsiniz onu. Evet, şimdi ben buraya Akinator'un az önce yaptığımız Akinator resmini eklemek istiyorum. Yüklemeleri geliyoruz. Dosya yükle diyoruz üstten. Evet, buradan bu haftayı seçtiğimizde zaten geliyor hepsi. Bunu seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada yükleniyor. Yüklensin ve onu seçelim.
Evet. Yüklendi. Üzerine bir kere tıkladığımızda zaten gördüğünüz gibi geliyor. Ee, aa, bir dakika. Arkadaşlar bir şey unuttum ben. Ee, bunu P N G'ye çevirmeyi unuttum. Onu da size hızlı bir şekilde öğreteyim. Canva arkadaşlar bunu yazarken. Burada arkadaşlar e, Canva'dan sonra konuşayım. Remove B C'yi basıyoruz. Remove B C. İlk çıkana basıyoruz. E, P N G'ye çevirmemiz lazım. Background'a yani. Resmi upload image diyoruz. Resmimizi buradan seçiyoruz. Bu resmimizi. Bitti diyoruz. Evet, buraya yüklendiğimizde resmimiz artık P N G'ye çevrilecek. Evet, gördüğünüz gibi biraz kötü çevrildi ama iyi yani, böyle de gördüğünüz gibi çok iyi oldu. Buradan download diyoruz. Ve dosya indirildi. Şimdi çıkıyoruz buradan. Canva'ya giriyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onu unutmuştum. Arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar şimdi baştan başlamış gibi e, görünsün. Yani şu anda hiçbir şey yok. Yani P N G'yi çevirdik, bu kadar. Şimdi yeniden başlıyoruz şimdi. Üzerine basıyoruz bir kere. Sol üstteki renge basıyoruz. Buradan rengini istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Ben dediğim gibi bu rengi tercih ediyorum. Sonra yüklemeleri geliyoruz. Buradan yine dosya yükle. Buradaki P N G resmimizi buradan seçeceğiz şimdi. Evet, yeni P N G resmimiz. Şimdi yüklensin. P N G. Onu seçelim. Evet, yükleniyor. Yüklendi. Evet, yüklendi. Üzerine bir kere tıkladık da zaten ekrana geliyor. Ben şimdi bunu böyle e, yandan koymak istiyorum. O yüzden böyle çerçeveleri şöyle yaptık mı çok güzel oldu. Şimdi ben şöyle bir araya bölmek istiyorum. Arkadaşlar Canva'da e, bakın bileşenleri geldiğimizde kadar ekran karanlıkta artık Akinator burada kaldı. Şimdi Canva'da bir özellik var. Bileşenleri geldikte Canva'da istediğiniz arayana basıyoruz. Ve buradan mesela istediğiniz bir logoyu Google'dan indirmeye gerek kalmadan buradan Minecraft yazdığımızda Minecraft logosu istiyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft logoları falan geldi. Yani Minecraft ilgili şeyler, Minecraft elmas falan geldi. Bunu istediğiniz oyuna yapabilirsiniz. Mesela bir Akinator yazalım şuraya. Akinator. Akinator'un geleceğini pek sanmıyorum. Gelirse de çok iyi olur. Valla. Geliyor mu Akinator? Evet, Akinator gelmedi çünkü Akinator çok bilinen bir oyun değil yani. Mesela ben e, e, ortadan bölen bir hat istiyorum. Sadece buradan hat yazalım.
Gördüğünüz gibi düz çizgi de alabilirsiniz ama ben başka bir şey yok. Üstünde pro yazanlar arkadaşlar para vermek lazım. Pro, üstünde pro yazmayanlar parasız. Ben şöyle bir iyisini bulayım. İstediğim. Siz de bulursunuz. Video o sırada durdurayım ben. Evet arkadaşlar, ben buldum. Ee, gördüğünüz gibi e, buradaki turuncuyu sevdim. Şöyle üzerine bir kere tıkladığımızda zaten ana sayfamız geliyor. Ben bunu döndüreceğim. Şu şekilde getiriyorum. Bakın oradaki düğmeyle. Şimdi bunu e, ekranın bir ucundan bir ucuna getirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldu. Ekranın yarısı böyle bölündü arkadaşlar. Şimdi ben bu bir tarafa da yazmak istediğim yazıyı yazacağım. Mesela Akinator'u yendim. Mesela burada metin kısmına geliyoruz. İsterseniz arkadaşlar açılsın ekran göstereceğim. Açılsın. Evet. Ne oldu? Kısa bir dakika videoyu durdurayım, sonra halledeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sorun oldu normalde. Altta hazır böyle yazı tipleri vardı arkadaşlar. Ee, böyle renkli falan yazı stilleri vardı. Onları böyle hazır kullanabiliyorduk. Şimdi diyor ki ne yazık ki daha fazla yazı tipi kombinasyonu yükleyemedik. O yüzden biz normal e, yapacağız. Rengini yeni değiştirebiliyoruz. Stilini de değiştirebiliyoruz. E, sadece böyle ışıklı ışıklı olmayacak. Zaten ben Akinator için böyle ışıklı ışıklı bir şey düşünemiyorum. Tabii siz yaptığınızda altta böyle sıralanacak. Üzerinde pro yazanlar tabii paralı olacak. Yani oradan seçip istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama ben Akinator yaptığım için uygun değil yani. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, burada yazı e, üzerine bir kere bir başlık ekleyen üzerine tıklıyoruz. Ee, sonra buradan bunu silmemiz lazım. Biz kendi sözümüzü ekleyeceğiz. Siliyoruz. İstediğimiz sözü yazıyoruz. Ben mesela Akinator'u yendim yazacağım. İki, iki yazdım mı? Akinator'u yendim yazacağım. Evet, şimdi yana tıkladığımızda zaten geliyor. Şimdi ben biraz bunu böyle şuraya getireceğim. Bir dakika, ben bunu böyle yapmak istemiyorum. Bir başlık ekleyene basacağız. Bunu önceki biraz küçülteceğim e, böyle. Sebebini biraz bu şekildedir. Evet evet. Bakın şu şekilde küçülteceğim. Şimdi ben istiyorum bir sözüm yukarı düşsün. Bir sözüm de aşağı. O yüzden küçülttüm biraz.
Akinator'u yendim. Yana tıklıyoruz. Yendim. Yendi yazmışım. Yendim. Ya sinirlendim ya. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu yapamadım. Evet arkadaşlar, hiçbir sorun yaşamadan yaptım demek isterdim. Evet, şimdi renginin e, buradan önce stilini ayarlayacağım. E, yazı stillerinin bayağı fazla. Ben mesela göstereyim size. Burada bayağı ne kadar yazı stili var. Şimdi ben seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey buldum. Şimdi bunu böyle yerine ayarlıyoruz. Rengini de şuradan bakın. A ve renk işaretine dokunuyoruz. Buradan rengini mesela böyle yapabilirim. Dur, ne oldu da? Ben tıklayayım yine. Evet. Böyle yapabilirim. Böyle yapabilirim. Ama daha detaylı renk istiyorsanız geliyorsunuz buraya. Şuradan böyle rengini falan ayarlıyorsunuz. Ben şu renk istiyorum. Akinator'u yendim rengi. Evet, böyle yana tıklıyorum. Evet, hazır üstte indirme butonu var. Ee, sağ üstte ona tıklıyoruz. Tıkladım. Evet, galerime kaydediliyor. Tasarım diye hazırlanıyor. Evet, bitti. Şimdi Canva'dan e, çıkalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar küçük resmi nasıl ekliyoruz? E, birçok kişi bunu bilmiyor. E, üstte YouTube Studio olması lazım size. YouTube Studio'muza giriş yapıyoruz. Bu tabi düz bir uygulama, düz kullanılan. Evet, şimdi e, yeni yüklediğim video şu an yüklenmekte. Daha yüklenmedi. E, siz bu e, video izlersen çoktan yüklenmiş olacak siz bu videoyu izlerken. E, ben bu videoyu e, tahminen ne zaman yükleyeceğim ya, bir dakika. Evet, yirmi beş Ağustos'ta izleyeceksiniz videoyu. Bu video şu anda yirmi üç Ağustos'ta izleniyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu video e, gördüğünüz gibi küçük resmi yok. Nasıl küçük resim ekliyoruz? Şimdi Akinator'u yendim videosunun e, yanında üç e, nokta var. Buna basıyoruz ve video düzenleye basıyoruz oradan. Sonra açılıyor.
E, sol üstte e, kalem işareti var. Ona basıyoruz. Sonra buradan özel küçük resim ekle. E, sol altta gördüğünüz gibi. Onların yanındaki üç tanedeki yani videodan e, bir fotoğraf koymak. Yani o kötü görünüyor. O yüzden ben benim size önerdiğim küçük resim yapın ve bunu ekleyin. Özel küçük resim diyoruz. Ve buradan az önce yaptığımız video seçiyoruz. E, resmi, küçük resmi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle geldi. Üst, sol, sağ üstten bittiye basıyoruz. Sonra da yine sağ üstten kaydete basıyoruz arkadaşlar. Ve bu kadar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi videonun başında böyle videoların devamı için e, like atmayı unutmayın kanal e, ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.